yirminci İstanbul Tiyatro Festivali'nin yurt dışından gelen bir diğer projesi gerçek hayattan alınmıştır. Fransızca başlığıyla d'après une histoire vraie. Christian Rizzo'nun koreografisiyle gerçekleştirdiği proje iki bin on iki yılında aslında Avignon Festivali'nde tüm festival ortaklarını bir araya getiren bir e, toplantıyla tanıtılmıştı. Ama konusu olarak, teması olarak son derece ilginçti. Çünkü Christian Rizzo iki bin dört yılında İstanbul'a geliyor ve tabii ki buradaki dans e, sahnelerini de e, izlemeye başlıyor. Sahnede horon danslarını izlerken bu adımlardan, bu danslardan çok etkileniyor. E sonra bu temayı kullanarak, bu e, motifi kullanarak daha doğrusu yola çıkarak çağdaş, tamamen erkek, erkek dansçılardan oluşan, canlı müziğin sahnede yer aldığı bir koreografi gerçekleştiriyor. Gerçek hayattan alınmıştır. Bütün Avrupa festivallerini dolaşıyor ve çok da beğeni kazandı. Kimlere sorduysam ben, hangi festival direktörüyle konuştuysam gerçekten de son dinamik ritmiyle, sahne üzerindeki enerjisiyle herkesi kendine hayran bırakan dans gösterilerinden biri. Bu güzel dans gösterisini yirmi altı yirmi yedi Mayıs saat yirmi otuzda Zorlu Performans Merkezi Drama Theater'da, drama sahnesinde izleyebilirsiniz.